Ay bunlar sarmaşık. Bakalım ben bunları niye topluyorum? Sarmaşıkları topladım, eve getirdim güzelce. Tozlarından arındırdım yıkayarak. Şimdi ben bunu bir telis torbanın içerisine koyuyorum. Şöyle ağzını sıkıca bağladım. Doğru makineye götürüyorum. Bakalım test edeceğim. Beyazlarımı gerçekten güzel yıkayacak mı? Çoraplarım hayli kirli. Bunların üzerinde deneyeceğim şimdi. Evet, makineye attım. Bunu da yerleştiriyorum. Kapağını kapatıp başlayacağım yıkama. Elbette deterjan ilavesinde de bulundum. Sonucu sizinle paylaşacağım. Bakalım temiz yıkayacak mı gerçekten? Neyi merak ediyorum biliyor musunuz? <coughs> Ay, yaprak böyle olmuş. Çünkü koyduğum torbadan ayrılmış. Ama arkadaşlar neyi ispatlamış olduk? Ee, rengi çıkmıyor. Fayda da veriyor herhalde beyazlara. Baksanıza normal zamandan daha beyaz oldu benim. Yani böyle aman aman bir temiz olmamış ama hani normalde yıkadıklarımdan daha iyi gibi gözüküyor. Ee, sarmaşık da hiçbir şekilde rengini vermemiş. Ee, denedim gördüm. Bir daha böyle yapar mıyım? Hiç gerek yok.